Bilmediğin şeyi konuşuyorsun, mübarek günleri yoruyorsun. Birinci İbrahim zamanında Vatikan'da adam casus, Şeyhülislam'a diyor ki sen fetva verdin, ben burada şarap içiyorum, haçı öpüyorum. Bu caiz değilse elim yakandadır kıyamet günü. Adam şarap içiyor, haça tapıyor onlarla beraber. Ama onların entrikalarını Osmanlı'ya bildiriyor. Yapılan işe göredir bu, elde edeceğin neticeye göredir. Müslüman devletler casus kullanamaz mı onların içinde? Kullanabilirse işte uyar ona, orada haça da tapar, kadınla da düşer kalkar adam. Sen daha sağlam, daha kazançlı bir yol biliyorsan millete söyle, arkandan giderim. Bugün bu mümkün. Demokrasi de bir Müslümanın davası değildir. Getirebiliyorsan şeriatı Allah belasını versin demokrasi diye ben de senden bağırıyorum. Getiremiyorsan bu bana yarı nefes alma hakkını tanıyor. Bundan niye istifade eder, niye vazgeçeyim? Mesele budur. Abdestin farzı 4'tür, kolu olmayan da iner 3'e. Anladın mı efendi? Ne mümkünse realisttir, realist. Bugün bu mümkün. Bunu al cebine koy, daha fazlası için mücadele et. Senin mantığınla Müslümanlar sandığa da gitmesin, rey de vermesin, gavurların verdiği reyle hükümet teessüs eder, sana da hükmeder bana.
Kamera çekimi yapmayalım arkadaşlar.
Neyin var? Bir şey vermeden orada duramıyorsun. Anlatsana. Aldığınla verdiğini mukayese edeceksin. Bu sade imanda caiz değildir, amelde caizdir.